Biz gittik. Albayrak nazlı gelin gibi göklerde dalgalansın diye, bu toprağın çocukları yetim kalmasın dedik. Kendi evladımızı yetim bıraktık. Gittik. Ağıtlar türküleri susturmasın diye kanlı katillere kan kusturduk. Gittik. Hilal ile yıldızın ışığını ölümle karartmak istedi hainler. Biz ölmeden önce öldük. Hilal'in ışığı parlasın diye, millet o ışığın altında daim yaşasın diye ölümün üzerine yürüdük. Üstümüze hücum eden çakallara karşı korkup sinmedik. Ezan olup dinmedik, bayrak olup inmedik. Şehit olduk biz şehit. Ölmedik. Say ki bir cennet bahçesine koydular. Biz de memleket derdiyle yanan başımızı adı güzel, kendi güzel peygamberimizin dizlerine koyduk. Belki de şu ahir ömrümüzde ilk kez huzurlu bir uyku uyuduk. Geriye künye bırakmadık biz, isim bırakmadık. Mirasımız yalnızca isimsiz mezar taşları ve koca bir memlekettir. Vasiyetimiz bir hayır dua, bir sonsuz sevda, bir kutlu davadır. Bu sözlerimse bir isimsiz vedadır.